UPS filo teslimatı bizim için çok önemli. 2007 yılında Crafter lansmanında başlayan işbirliği bizim 2008 yılında Caddy Panel Van lansmanını da beraber yaptık. İlk o zaman 125 tane araç teslimatıyla gene bu mekanda lansmanımızı yapmıştık. Çok büyük keyifle bu işbirliğimiz devam ediyor yıllardır. Karşılıklı olarak sadece araç tedarikinde değil, aynı zamanda UPS firması bizim tedarikimizde de çok ciddi bir iş ortağımız. Bu senede bu Crafter özel UPS için üretilmiş bu özel modelimizin teslimatı gelecek seneye de önce bu sene 50 araç, gelecek sene de 77 araçlık şu anda yaptığımız anlaşmayla devam edecek. Hakikaten çok keyif aldığımız bir işbirliği. UPS sektörün en önemli firmalarından olmasının yanında bizim iş ortaklığında hakikaten ürün geliştirmemizde de bize çok faydası olan, çünkü öyle bir firma ki aracın satın almasından satılana kadar, tekrar ikinci elde satılım dönemine kadar bütün değerleri, ikinci elini, kullanım maliyetlerini, satış sonrası hizmet bedellerini, tüm değerlerini, yakıt tüketimini çok detaylı inceleyip en iyi ürünleri tercih eden, en iyi hizmetleri tercih eden bir firma. Bizi de kendimizi geliştirmemiz, ürünlerimizi geliştirmemiz yönünde çok destekliyor. Bu önemli teslimat törenine katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese hoş geldiniz diyorum. Sözü size bırakıyorum.
Merhaba, Ufuk Akaltan, UPS Türkiye Genel Müdürü. UPS müşterileri için devamlı olarak yatırım yapan bir şirket. Sonuç olarak işimiz müşterilerin hizmet en güvenilir şekilde, en yüksek kalitede yapılması. Ve ortaklarımızı ararken de aynı şekilde bu yüksek standartlarımıza uygun olabilecek çalışma arkadaşları, tedarikçilerimizle çalışıyoruz. Volkswagen Crafter, demin Kenan Bey'in de söylediği gibi bu önemli yatırım Türkiye'deki konumuzdan kaynaklanıyor. Küçük olsun, büyük olsun bütün müşterilerimizi dünyaya açabilecek bir organizasyona sahibiz. Ve yurt içinde bu gönderileri yaparken, toplamaları yaparken de yolda kalitenin devam etmesi gerekiyor. Bir sorun çıktığında o hizmetin eksiksiz bir şekilde aynen bizim yaptığımız gibi devam etmesi gerekiyor. Ve Volkswagen'da şimdiye kadar işbirliğimiz hep bu yönde oldu, son derece olumlu. Gelecekte de inşallah bu şekilde olacak. Sonuç olarak Türkiye'yi 220 ülkeye bağlıyoruz. Toplam burada 3000 tane çalışanımızla Türkiye'mize, Türkiye'deki şirketlerimize en iyi hizmet vermeye çalışıyoruz. 700'ün üzerinde dağıtım aracımız var. Ve Türkiye konumu olarak da 2023 500 milyar ihracat gibi önemli ve Dış ticaret hedefleri içinde bizim UPS olarak katacağımız çok değer var. Küçüğü büyüğü her türlü şirketi yurt dışına açabilecek durumumuz var. Onun için ülke içinde çok yüksek bir standarda oturtmamız lazım. Bu anlamda olumlu çalışmalarımız Volkswagen'la devam edecektir. Ve çok heyecanlıyız bugün bu güzel, harika markalı arabaları aldığımız için. Teşekkürler.
Doğuş Oto Genel Müdürüyüm. Biz de UPS'in ülke genelinde hedeflerine ulaşabilmesi ve kesintisiz hizmet verebilmesi için 1500 çalışanımızla 24 saat yanlarında olmaya gayret edeceğiz. Dolayısıyla bir dünya deviyle işbirliğimiz hem bize çok şey öğretecek hem de müşterimizi mutlu etmek için elimizden geleni yapacağız. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.